Her gün insanların koştuğu sokakta spor yapmamız gerçekten önemli cümlesini çeviriyoruz. Her zaman sondan özneyi buluyorum. Sorumu soruyorum. Kim önemli veya ne önemli? Burada bir cevabımız yoksa o zaman bunlara it cümleleri diyebiliriz. I, U, V, D ile başlamıyor. O zaman öznesi yok. It öznesini vereceğiz buraya. Daha sonra fiili arıyorum burada. Özneyi burada buldum. Sola ilerliyorum. Önemli bir fiil olmadığı için am is are cümlelerini kullanıyorum. O zaman it is dedik. Daha sonra gerçekten önemli olarak söylüyoruz. Burada bir ek olmadığı için. Burada da gerçekten really diyelim. Important diyelim. Daha sonra sola ilerlediğimizde burada mız miz eki gelmiş. Bu mız miz we anlamı veriyor, yani biz anlamı. Ama we'yi hiçbir zaman cümlenin ortasında böyle yazamayız. Bunu us'a çekmemiz gerekiyor. Burada da for'la söyleyeceğiz burayı. Bizim için önemli, yani yapmamız anlamını verdiği için. Yapmak fiilini burada isimleştirmem lazım. Mame takısı burada maaşı makın mamesi olduğu için. İsimleştirmedi İngilizce'de to'la verdik. Yapmak daha sonra do. Daha sonra sport diyoruz. D daha takımız burada at olacak. At the street. The burada betimlemeye girmiş. The'lar her zaman that'tir İngilizce'de. Daha sonra that'ten sonra bir cümle söylüyoruz. Yani öznemiz lazım burada. Kim koşuyor? İnsanlar. O zaman people diyoruz. Koşmak eylemini run. Daha sonra her günde every day olarak çevirdiğimizde bu çevirimiz bitmiş oluyor. Yorumlarda bu cümleyi de siz çevirebilirsiniz. Hepinize başarılar dilerim.